Merhaba, ben Doktor Hamit Aydın. Bugün bu videoda size saç ekimi yaptıracak olan kişilerin saç ekimi sonrasında kendilerini üzebilecek olan 10 tane önemli hatadan bahsediyorum. Bu hatalar için önceden tedbir almak elinizde. Bu videoyu iyi izlerseniz bu hatalar sizin için geçerli olmayacak. Evet, jenerikte söylediğim gibi bu saç ekimi videosunda saç ekimi hastasını üzecek olan 10 tane hatadan bahsediyorum. Ama tekrar söylüyorum, bu hataların olmasını engellemek elinizde. Eğer bu videoyu dikkatli bir şekilde dinler ve saç ekimi yaptıracağınız zaman bu hususlara ilişkin aklınıza takılan soruların tamamını ilgili arkadaşlara sorar ve tatmin edici yanıtlar alırsanız saç ekimi yaptırdığınız yerden memnun olursunuz. Öbür türlü saç ekimi operasyonu sizi üzebilir. Bir numarayla başlıyorum. Bir numarada saç ekimi için en önemli olan şeyi söylüyorum. Ön saç çizgisi. Kötü bir ön saç çizgisi, planlanmamış olan bir ön saç çizgisi, yani glabella apex açıklığı, o bölgenin hesabı yapılmadıysa, ölçülmediyse, burun kökü mesafesiyle, burun kökü çene mesafesiyle iyi bir şekilde ortaya konmuş olan, açısı düzgün oturtulmuş olan bir ön saç çizgisine sahip değilseniz operasyon sonrasında bu durum sizi çok fazla üzecektir. Lütfen en önemli hususlardan birisi bu. Doktorunuzun ön saç çizgisini sizin yüz ölçülerinize göre belirlemesi sizin üzülmemeniz için en önemli, en başta gelen maddelerden birisi. İkincisi, hatalı greft dağılımı. Örneğin 4000 tane grefte ihtiyacınız var. Bu greftin tamamının homojen bir şekilde dağıtılması bir probleme sebebiyet verebilir. Tepe bölgesinin sık, ön bölgenin seyrek ekilmesi bir probleme sebebiyet verebilir. İleride olabilecek olan olası dökülmeler için tedbiren bazı joker greftlerin ayrılması ve ilgili yerlere nakledilmesi eğer unutulursa veya planlanmazsa sizi üzebilir. Dolayısıyla greftin makul, mantıklı bir şekilde dağıtılması da son derece önemli. 3 numarada düşük greft sayısı var. Ehil olmayan kişiler donör sahayı doğru ve kontrollü bir şekilde eğer taramazlarsa planlanandan, daha doğrusu hastanın talep ettiği demeyeyim ama tıbbi olarak ihtiyaç duyduğu greft sayısının altında kalmak mümkün olabilir. Yani yine 4000 greft üzerinden söylüyorum, 4000 grefte ihtiyacınız var ama size bir operasyon yapılıyor. Yanlış planlama, greft kayıpları ve bunun gibi sebepler sebebiyle bunlara bağlı olarak greft sayısının örneğin 2800'de kaldığını varsayalım veya 2500'de kaldığını varsayalım. Bu tabii ki seyrek bir saça sebebiyet vereceğinden ötürü sizi mutsuz edecektir. O yüzden düşük greft sayısından kaçınmak icap ediyor. Aslında 4 numarada bunun hemen hemen karşılığına denk gelecek olan bir şey var. Yüksek greft sayısı. Yani abartılı ve ihtiyacın üzerinde planlanmış olan greft sayısı da 4 numarada sizi üzecek olan hususlardan birisine dönüşebilir. Lütfen tedbirini alın. Niçin? Donör bölgenin tahrip olması ve ileride olası bir saç ekimi, ikinci bir seans, üçüncü bir seans saç ekimi ihtiyacı söz konusu olduğunda donör bölgenin size ihtiyaç olan grefti sunmasını engelleyeceğinden ötürü yüksek greft sayılarından, yüksek greft sayılarından kastım 4000, 4500 falan değil, 6000, 6500, 7000 gibi Yüksek sayılar, yani hastanın ihtiyacının üzerinde olan sayılar ama donör bölgeyi de inanılmaz derecede tahrip edebilecek olan sayılar donör bölgenizi, hatta ekim alanınız konusunda sizi çok fazla üzebilir. Lütfen bu konuda çok çok dikkatli olun. 5. maddeye geçmeden önce bu videoları yararlı bulduğunuzu biliyorum. Eğer yararlı buluyorsanız abone olmanızı, ilgili arkadaşlara yollamanızı, bu konuda muzdarip olan kişiler ile paylaşmanızı ısrarla tavsiye ediyorum. 5 numarada yine bir sizi üzebilecek olan bir şeyden falan bahsedeceğim. Ancak bu videoların sağlık profesyonelleri tarafından dikkatle izlenmesini tavsiye ediyorum. Özellikle mesleğe yeni giren genç hekim arkadaşlar, hemşire arkadaşlar bu konuda hata yapmamak için bu konudaki tavsiyeleri kendilerine bir anayasa gibi not ederler ve bu konuda kendilerini geliştirirlerse saç ekimi konusunda hakikaten çok çok etkili, güzel işler ortaya koyabilirler. Lütfen bu hususlara sağlık profesyonellerinin de riayet etmesini tavsiye ediyorum. 5 numarada kötü malzeme seçimi var. Bu sanki böyle hani herkes iyi malzeme kullanıyormuş gibi bir algıya sebebiyet veriyor. Hiç öyle değil arkadaşlar. Bakın, kötü malzemeden kastım alışılagelmiş olan malzeme değil. Metal silitlerle bugün kanallar açılıyor ve neredeyse her 10 hastadan ikisinde, üçüsünde nekroz meydana geliyor. Tek bir tane sebebi var. Safir silitler maalesef çok daha pahalı olduğundan ötürü, birisi 20 kuruşa denk geliyorsan birisi 600-700 TL'ye mal olduğundan ötürü. Haklı olarak demeyeceğim ama ucuza bu işi yapan arkadaşlar veya malzeme seçimi konusunda yeterince dikkatli olmayan yerler ucuz malzeme kullanarak saç derinizde nekroza sebebiyet verebilir. Bunu da engellemek elinizde. Bunu da kurcalamanız, sormanız, açık ve net bir şekilde bu konuda bilgi almanız gerekiyor. 6 numarada yanlış açıyla açılmış olan kanallar var. Biliyorsunuz saç ekiminin ben temel olarak doktorlar tarafından kanallarının açılması taraftarıyım. Bu aşamada ister doktor olsun ister olmasın bütün sağlıkçılar için tavsiyem bu. Kendinizi kanal konusunda lütfen geliştirin. Bakın, kanalın yanlış açıyla açılması inanılmaz derecede tamiri güç, hatta imkansız olan kusurlara sebebiyet verir. Hele hele ön hatta yapılabilecek olan açı kusurları, açı hataları, yön hataları falan ve derinlik hataları, köklerin tutmaması, abartılı bir şekilde iyileşmesi, skar dokusunun çok belirgin olması ve yanlış yöne doğru, yanlış açılarla uzaması gibi problemlere sebebiyet verir. Sizi de üzebilir, sağlık profesyoneli olarak aynı zamanda hastanızı da çok fazla üzebilir. Bu konuda da bu işlemi kimin yapacağını hastalara sesleniyorum. Lütfen önceden sorun, öğrenin, kararınızı ona göre verin. Bakın 7 numarada Yüksek fire oranı dediğimiz bir husus var. Yani yüksek fire oranından kastımız şu. Birçok sebebe bağlı olarak aldığınız greft ile çıkarabildiğiniz greft sayısı birbirini tutmayabilir. Yani siz 5000 tane greft aldığınızı varsayalım. 5000 tanesini de ektiğinizi varsayalım ama 3000 tane çıktı. Bu 2000 tane grefte ne oldu? Bakın burada fire dediğimiz husus devreye giriyor. Yani ektiğiniz miktar ile çıkarabildiğiniz miktar arasında %40'a yakın bir fark olması çok büyük bir hata, çok büyük bir eksiklik. Saç ekiminde oranlar böyle değil. İdeal bir yerde bir saç ekimi operasyonu yapıyorsanız ön kısımların fire oranı %2 ile 8 arasında değişir. Arkalar, orta hatlarda bu %8-15 civarındadır. Çok çok zayıf olan tepe bölgesinde bile %20'yi geçmemesi icap ediyor. Ortalamanın %5-8 civarında olması icap ediyor. Firenin, bu ortalama olarak söylüyorum. Bazı kliniklerde işini çok iyi yapan yerlerde bu fire oranının çok daha düşük olduğunu, %2'lere kadar düştüğünü söyleyeyim size. O yüzden bu konuda çok tedbirli ve çok dikkatli, çok iyi araştırarak ev ödevinizi önceden yaparak çalışmak zorunda ve kararınızı öyle vermek zorundasınız. Çünkü kökler alınırken fire verilebilir. Kökleri bekletirken ideal koşullarda eğer bekletmiyorsanız fire verilebilir ve bir takım greftler ölebilir. Kökleri naklederken fire verilebilir ve bu sizi üzebilir. Kayıplar çok fazla olabilir. Hatta nakilden sonra postop olarak da greftlerin çıkma süreci içerisindeki tavsiyelere uyulmazsa orada da greft fireleri söz konusu olabilir. Tavsiye ettiğim şekilde yüzdeleri geçmeyecek şekilde greftin çıkmasını sağlamak inanılmaz derecede önemli. Üzülmek istemiyorsanız bu konuda yine tekrar söylüyorum, ev ödevlerinizi iyi yapmanız lazım. 8 numarada ekim sonrası yapılması gereken bazı iğneli uygulamalar var. Bu iğneli uygulamalarda bir eksiklik olursa bizim protokolümüz ve ideal olan protokol de budur. 3. aydan itibaren yapılan 3 seanslık Triko Kompleks, Hair Complex, 4. seansta da yapılan Triko IV tedavileridir. Bir çeşit iğneli uygulama ama prp ile karıştırmayın. Prp de bunun içerisinde var fakat bu bir kombine tedavi. Çok daha güçlü, çok daha efektif bir tedavi. Orada doktorunuzun tavsiye etmiş olduğu iğneli uygulama protokolü her neyse ona harfiyen uymanızı tavsiye ederim. Saç ekimini yaptırdım, bundan sonra artık hiçbir şeye ihtiyacım yok, doktoruma selam vermesem de olur diyemezsiniz. Saç ekimi süreli bir işlemdir. Operasyondan sonraki bakım süreçleri saçların çıkma sürecine kadar bir takım bakımlara ihtiyaç duyar. Dolayısıyla lütfen bu konuda iğneli uygulamalar konusunda çok dikkatli davranalım. Doktorunuzun tavsiye etmiş olduğu protokole uyun. Uymasanız ne olur? Üzülürsünüz. 9 numarada yine benzer bir konuda eğer doktorunuz size bir topikal olarak sürülmesi gereken veya ağızdan alınması gereken bir ilaç tavsiye ettiyse veya çinkonuz düşük çıktı, selenyumunuz düşük çıktı, demiriniz düşük çıktı, bununla ilgili bir takviye almanız icap ediyorsa Ve siz saça sürülecek olan ilacı sürmüyor, ağızdan alınması gereken ilacı almıyorsanız bu da sizi üzebilir. Çünkü vücut bir bütündür ve vücudu genel anlamıyla kan değerlerinizi saçın ihtiyaç duymuş olduğu değerlere yaklaştırmadığınız, o noktaya getirmediğiniz sürece uzun vadede saç ekiminden yarar görmeniz çok çok zor. Dolayısıyla doktorunuzun sizin için reçete ettiği özellikle saça sürülen ilaçlar zamanında başlanmalı ve eğer kan tahlili zaten yapılması icap ediyor. Birçok yerin yapmadığını da biliyorum. Saç ekiminin %90'ından fazlasında kan tahlili yapılmadığını biliyorum. Ama kan tahlilinin yapılmaması zaten bir hata. Kan tahliliniz yapıldı, bir reçete tavsiye etti. Bu reçeteye rağmen siz tavsiye edilen şeyleri kullanmadınız, uygulamadınız. Bu da sizi üzebilir. Lütfen tedbirinizi alın. 10 numarada genel anlamıyla bunların tamamını toparlayan bir şey var. Doğru bir tercih, doğru bir hastane, doktor, ekip eğer tercih etmezseniz genel anlamıyla çok üzülebilirsiniz saç ekimi sonrasında. Dolayısıyla eğer aklınıza yatan ve sizin ihtiyacınızı karşılayacağınız bir hastane, bir doktor, bir ekip ile anlaştınız, sizi tatmin ediyor ise bu durum, zaten iyi olan bir ekip, iyi olan bir hastane, iyi olan bir hekim mutlak anlamda bu yukarıda bahsetmiş olduğum 9 konu, 9 başlık konusunda zaten tedbirini almıştır. Zaten sizin o konularda üzülmemeniz için yeterince kalifiye eleman çalıştırıyordur ve bu konuda çok tedbirlidir. Arkadaşlar bu videoyu çok fazla önemsiyorum, çok etkili olduğunu düşünüyorum. Saç ekimi yaptıran ve yaptıracak olan daha doğrusu hastaların hataya düşmemesi, yapılacak olan hatalar sebebiyle üzülmemesi için bu 10 tane maddeyi tek tek not almasını, doktor görüşmesine gittiği zaman saç ekimi öncesinde mertçe, cömertçe, rahat bir şekilde bunu doktoruna sormasını, yanıtlarını almasını, eğer tatmin oluyorsa orada operasyon olmasına, eğer tatmin olmuyorsa kendisini tatmin edecek, mutlu edecek, bu ihtiyaçlarını karşılayacak bir yer aramasını tavsiye ediyorum. Videoyu beğendiyseniz tekrar hatırlatıyorum, abone olursanız çok çok iyi olur. Sevdikleriniz bu konuda ihtiyacı olan, merakı olan ve saç ekimi yaptırmayı düşünen arkadaşlarınız varsa onlarla bu videoyu paylaşırsanız onlara büyük bir iyilik yapmış olursunuz. Görüşmek üzere diyorum.